Poğaçalar fırından çıktı ve şöyle yumuşacık, pofuduk pofuduk. 2 su bardağı ılık süte bir paket instant maya ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Üzerini kapatıyorum ve 5-10 dakika kadar aktifleşmesi için bekleyeceğim. Karıştırma kabına 100 gram tereyağını aldım. Üzerine mayalı karışımını ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ. 2 yemek kaşığı toz şeker. 1,5 tatlı kaşığı da tuz. Bunları bir karıştıralım. 2 tane de yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine ayırdım. Bunları da ekliyorum. Şimdi azar azar un ekliyorum. Toplamda 5-6 su bardağı un kullandım. Şimdi hamurun üzerini kapatacağım ve mayalanması için bekleyeceğim. Mayalanan hamuru şimdi bezelere ayıracağım. Hamuru bezelere ayırdım. Şimdi şeklini verelim. Hamuru bezeye aldım. Şu şekilde silindir haline getiriyorum. Uzatıyorum. Şunu şöyle ortada bağlıyorum. Şu kısmı şuradan geçiriyorum. Şunu böyle çevirip şu parçayı da şuradan geçiriyorum ve şekil bu. Bir tane bezeyi elimle böyle uzattım. Şu ortayı şuradan bağlıyorum. Şu parçayı şuradan geçiriyorum. Şunu böyle etrafında döndürüyorum ve şu parçayı da şuradan geçiriyorum ve örgü şeklimiz oluyor. Üzerine bir bez örtüyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğiz.